Leningrad'da zorlu bir yetişme ortamına rağmen Rusya tarihindeki en iyi futbolculardan biri haline gelen ve taraflı tarafsız ülkedeki tüm futbol severlerin destekleyip sevebileceği bir adama dönüşen bir çocuğun hikayesini anlatıyorum bu hafta sizlere. Sıra dışı yeteneği sayesinde efsane olma yolunda ilerlerken tembellik ve tatminsizlik gibi sebeplerden dolayı heba olan kariyeriyle Andrey Arshavin hikayesi huzurlarınızda. Video başlamadan önce kısa bir şekilde araya girmek istiyorum. YouTube'da daha fazla ön plana çıkmamız için video başlamadan önce beğene tıklarsanız çok sevinirim. Ayrıca şu an saat gece üçe geliyor ve hala ben bilgisayar başında bu videoyu editliyorum. Bu kadar emeğin karşılığında katıldan destek olabiliyorsanız ya da süper teşekkürle bir şekilde destek olabilirseniz çok sevinirim. İyi seyirler dilerim. Daha çok küçük yaşta anne ve babasının çekişmeleri ve ardından boşanmaları nedeniyle çalkantılı bir çocukluk geçirdi Arshavin. Küçük Andrey annesiyle birlikte yaşamını devam ederken babası onun geleceğini pek de umursamıyordu. Küçük bir odada yer yatağında uyuyan Arshavin'in aile sorunları okuluna da yansıyordu. Çok akıllı bir çocuk olmasına rağmen başını sürekli belaya sokuyor, hatta kendisine hak ettiğinden düşük not verildiğini düşündüğü için bir sınavın ardından sınav kağıdını çalıp yırtıp atıyordu. Küçük yaşta sırtında taşıdığı bu sorunlardan kaçış noktası sadece futboldu. Andrey on iki yaşına geldiğinde babası onun futbol konusunda potansiyeli olduğunu görüp annesiyle olan sorunları bir kenara bırakıp oğlunu Zenit Saint Petersburg'un altyapısına götürdü. Tam bir şeyler yoluna giriyordu ki bir gün antrenmana giderken karşıdan karşıya geçtiği sırada bir araba çarptı ve onu metrelerce ileriye savurdu. Çarpan kişi olay yerinden kaçıp onu öylece bırakıyordu. Neyse ki ufak sakatlıklarla atlattı bu kazayı. Yıllar ilerliyor, genç futbolcu A takımı hocalarına ben de buradayım diyordu. Arshavin iki bin yılında Zenit Saint Petersburg A takımıyla ilk maçına çıktı ve kadroda düzenli oynayan bir futbolcu olması uzun sürmedi. O günlerde Zenit, mali açıdan zor günler geçiren, Moskova'daki diğer zengin rakiplerine ayak uydurmakta zorluk çeken bir takım durumundaydı. Fakat bu olumsuz durum Saint Petersburg doğumlu futbolculardan oluşan genç bir nesil için A takıma girmeyi de kolaylaştırıyordu. Arshavin'le birlikte Malafeev, Denisov ve Kerzakov gibi başka genç yetenekler de iki bin beş yılında Gazprom'un Zenit'i satın aldığı dönemde takımdaki parlayan isimler olmuştu. Zenit'te kendilerinin asla şampiyon olamayacağı yönünde komplo teorileri hakimdi. Fakat kulübün Gazprom'a satılmasının hemen ardından Zenit'in yeni oyunculara milyon eurolar harcaması ve iki bin on sekiz Dünya Kupası ile iki bin yirmide kullanılacak stadyumun inşaatına başlanması ligdeki birçok dengeyi de değiştirdi.
iki bin yedi yılında kulüp tarihindeki ilk lig şampiyonluğu kazanıldı. Bu zaferi kazanan kadronun omurgasını yerel futbolcular oluşturuyordu. Moskova'nın banliyölerinde Saturn Romanskoye'yi deplasmanda bir sıfır yenip şampiyon olduklarında Moskova dışından Rusya şampiyonluğunu kazanan ikinci takım oldular. Bizdeki İstanbul'un üç büyüğü dışında Trabzonspor ve Bursaspor'un da olaya dahil olması gibi düşünün. on beş yıllık bir Moskova hükümranlığı sona eriyordu Zenit sayesinde. otuz haftalık sezonda tüm maçlarda yer alıp üç maç hariç hepsinde doksan dakika forma giyip on gol on beş asist yaparak şampiyonluğun mimarı oldu Andrey Arshavin. Bu durum haliyle tüm Avrupa'da da ses getirdi. Birçok gözlemci iştahla ligdeki yeteneklerin peşine düştü. Şampiyonluğun üzerinden birkaç ay geçtikten sonra Arshavin, Zenit ile Manchester'da oynanan UEFA Kupası finalinde Rangers'ı mağlup edip bir de uluslararası kupa zaferi ekledi kariyerine. O maçta Denisov'un attığı ilk golün asistini yapıp sol kanatta oldukça etkili bir oyun ortaya koydu. Artık yirmi yedi yaşında olan Arshavin hiç şüphesiz takımın en parlak yıldızıydı. Bu başarının ardından herkes Euro iki bin sekizde Rusya'yı daha farklı bir gözle izleyip takip etmeye başladı. Gruptaki ilk iki maçı kart cezasından dolayı kaçıran Arshavin son maçta İsveç'e karşı iki sıfır kazanılan maçta bir gol ile oynayıp geç de olsa turnuvaya güzel bir başlangıç yaptı. Çeyrek finalde Hollanda ile uzatmalara giden maçın yüz on altıncı dakikasında attığı golle tabiri caizse fişi çeken isim oldu. Turnuva adına belki de en heyecan verici iki ülkeden biri Türkiye olurken diğeri de Rusya'ydı. Ertesi gün Rusya'daki bütün gazetelerin manşetini süsleyen isim Andrey Arshavin'di. Yarı finalde bu kez dönemin en iyi kadrolarından birine sahip olan İspanya ile karşılaştılar ve üç sıfır kaybettiler. Yine de turnuvada büyük bir iz bırakarak takım arkadaşları Zirkov, Zyryanov ve Pavlyuchenko ile UEFA tarafından turnuvanın takımına seçildiler. Rusya adına kayıpla biten Euro iki bin sekiz Arshavin için yeni bir hikayenin başlangıcına sebep olacaktı. Uzaktan uzaktan avını izleyip fırsat kollayan büyük kulüpler turnuva biter bitmez Zenit'in kapısına dayandılar fakat Zenit'in Arshavin'i hemen bırakmaya niyeti yoktu. En azından Aralık ayında bitecek olan Rus Ligi'ni tamamlamadan. Hatta o dönem Rus haber ajansı R I A Novosti'de çıkan bir haberde Zenit'in Barcelona'dan gelen teklifi geri çevirdiği, eğer Arshavin istiyorlarsa Messi'yi Sankt Petersburg'a göndermeleri gerektiği yazıyordu. Ancak Zenit ne kadar dirense de Arshavin için beklenen gün gelecek ve takımdan ayrılacaktı. Hem de Premier Lig ekiplerinden Arsenal'ın o güne kadarki en pahalı futbolcusu olarak transfer olacaktı.
Rus futbolunun son yıllardaki en büyük yeteneği Arsene Wenger'in Arsenal'ında boy göstermeye hazırlanıyordu. Londra'daki ilk birkaç ayı Liverpool'a karşı bir maçta attığı dört gol de dahil olmak üzere muazzam yeteneğine şahit olduğumuz bir resitalle geçti. Ancak Rusya'dan uzaklaşması aynı zamanda Arshavin için sonun başlangıcı oldu. Tıpkı diğer Rus futbolcular Zhirkov, Pavlyuchenko ve Bilyaletdinov gibi ona da evinden uzak kalmak yaramamıştı. Her ne kadar yüksek maaşı onları halinden memnun gibi gösterse de aslında durumu daha da kötüleştiriyordu. Gün geçtikçe Arshavin yedek kulübesinin müdavimi oluyor, Arsene Wenger tarafından hem kilolu hem de tembel olmakla suçlanıyordu. Ne yazık ki bu suçlamalar sadece Arsenal ile sınırlı kalmadı. iki bin on Dünya Kupası playoff maçlarında Slovenya ile karşılaşıp elenmelerinin ardından hedefe konulan ilk isimler arasında o da vardı. Bir Rus belgeselcinin birçok Rus futbolcunun maçtan önceki gece içtiğini ortaya çıkarması sonucu Arshavin hem Rusya'da hem de Londra'da artık bir poster çocuğu olarak anılıyordu. Magazinel yönü futbolun önüne geçmeye başlamıştı. Slovenya'ya elenmelerin ardından Rus spor gazetesi Sport Express'e verdiği demeçte adeta dert yanıyordu Rus futbolcu. Zaferler takım tarafından kazanılır ancak kaybettiğimizde günah keçisi genellikle Arshavin'dir ve ben buna alıştım diyordu Arshavin. İki yıl sonra bu kez Euro iki bin on ikinin son grup maçında Yunanistan'a yenilmelerinin ardından tepki gösteren bir grup taraftara beklentinizi karşılayamadıysak açıkçası bu sizin sorununuz sözlerini söylerken kayda alındı. Bu umursamaz sözleri sonrası kamuoyundan aldığı son desteği de kaybediyordu. Bu yorum Leningradlı o mütevazi çocuğun son izlerini de yok etti. Arshavin aynı zamanda Lay's'in reklamlarında oynaması ve hem fazla kiloları hem de zihniyeti sebebiyle birçok alaycı şakaya malzeme oldu. Hayal kırıklığı yaşadıkları Euro iki bin on ikinin ardından milli takımda Dick Advocaat'ın yerine Fabio Capello getirildi ve Ağustos iki bin on ikide Fil Dişi sahiliyle oynanan maçta Capello, Arshavin'i yeniden sahaya sürüp otuz beş dakika oyunda tuttu. iki bin on üç yılında Arsenal ile sözleşmesi sona eren Rus futbolcu birçok ülkeden talibi olmasına rağmen Rusya'ya, memleketi Saint Petersburg'a geri döndü. Londra'da forma giydiği yıllar içerisinde Arsenal adına yüz kırk dört maçta otuz bir gol kırk altı asistlik bir katkı sundu. Oynadığı pozisyon itibariyle aslında iyi bir istatistik diyebiliriz ama saha içinden çok saha dışı konularla gündeme gelmesi bağların kopmasının asıl sebebiydi. Zenit, Arshavin'in dönüşünü Rusya'nın son on yılının en iyi futbolcularından biri memleketine dönüyor sözleriyle duyurdu.
Zenit'te eski takım arkadaşları Malafeev, Kerzakov, Anyukov, Timoşçuk, Ziryanov ve Şirakov ile yeniden bir araya geldi ama Zenit onun bıraktığı Zenit değildi artık. Gazprom'un kulübe yaptığı ağır yatırımlar, Hulk ve Axel Witsel gibi ünlü oyuncuların aldığı maaşlarla yerli futbolcuların maaşları arasında uçurum olması kulüp içinde birçok soruna sebep oldu. Mart iki bin on dörtte Andre Villas-Boas'ın takımın başına geçmesiyle Arshavin için daha sıkıntılı bir dönem başladı. Zenit iki bin on dört on beş sezonunda şampiyonluğa ulaşsa da Arshavin yedek kulübesini adeta kök salıyor, oyuna girdiği maçlarda ise çok az süreler alıyordu. Sezon sonunda Villas-Boas, Arshavin, Timoşçuk ve Kerzakov'un gelecek planlarında yer almadığını açıklamasının ardından bu isimler takımdan ayrılıyordu. Yeni sezon öncesi Lokomotiv Moskova ile oynanan Süper Kupa maçında Zenit taraftarları bu duruma tepki göstererek efsanelerine sahip çıkacaklardı. Arshavin ve Kerzakov, arka bahçemizdeki çocuklar yazan bir pankart açtılar. Çünkü bu isimler onlar için Hulk gibi yabancılardan çok daha fazla anlam ifade ediyordu. Her ne kadar daha sonra Zenit antrenör kadrosunda yer alması için bir teklifle kapısını çalsa da o henüz kramponlarını asmayı düşünmediğini belirterek teklifi geri çevirdi. Eski takım arkadaşı Pavlyuchenko ile Güney Rusya'daki Kuban Krasnodar'a imza attılar. Bölgesel hükümet Krasnodar için halkın takımı imajını oluşturmak istemesi üzerine takımın marka yüzü olması için bu iki isimle anlaşmıştı. Fakat Arshavin için bu dönem tam bir başarısızlıkla sonuçlandı. Sadece sekiz maç oynayıp hiç gol atamadığı için kulüpten ayrıldı. Son bir umutla yıllardır süregelen başarısızlığa bir son verip kariyerine iyi bir final yapmak için eski takım arkadaşı Timoşçuk'un da forma giydiği Kazakistan takımı Kairat Almaty ile anlaştı. iki bin on sekiz yaz aylarında futbolculuk kariyerine nokta koyana kadar bu takımın formasını giyip yüz sekiz maçta otuz gol atıp otuz yedi asist yaptı. Andrey Arshavin, Rusya'nın Sovyetler Birliği'nin çöküşünden bu yana yetiştirdiği belki de en iyi futbolcuydu. Ancak aynı zamanda zirvede kalması için gereken her şeye sahip olmasına rağmen hiçbir zaman tam potansiyeline ulaşmayan bir isim olarak kaldı. Andrey Arshavin hikayesi bu şekildeydi. Özellikle Arsenal'da oynadığı ilk sezonlarda gerçekten göz dolduran bir futbol oynuyordu. Onun tarzında o dönemde oynayan başka hangi isimleri hatırlıyorsunuz? Ayrıca Rus futbolunda onun kadar ünlü olan başka futbolcu var mı? Bunları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki hikayede görüşünceye dek sağlıcakla kalın.